Dinleyelim seni. Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Ee, şimdi aslında ikinci tur süreci fiili olarak dün itibarıyla başladı. Yani on beş Mayıs Pazartesi günü yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak seçimlere yönelik propaganda dönemi başladı fiili olarak. Ama ben açıkçası yani henüz daha partilerle temasa geçtik ama onlar da daha netleştirmiş değiller. İlk turdaki seçim gibi böyle yoğun il programları vesaire büyük mitingler planlanmıyor. Ama hani bir propaganda yöntemi olarak Cumhurbaşkanı'nın özellikle yüksek oy aldığı illerde ve seçmen sayısının fazla olduğu illere giderek tıpkı önceki seçimlerde olduğu gibi işte bir teşekkür konuşması adı altında ama mitinge çevrilmiş bir takım çalışmaların olabileceği Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından belirleniyor. Yani tahmin ediliyor ama netle bugün yarın bu durumda netleşecek. Yüksek Seçim Kurulu on dokuz Mayıs Cuma günü on dört Mayıs'ta yapılan seçimlerin kesin sonuçlarını resmi gazetede ilan edecek. Onun ardından üç gün sonra zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanacak ama işte onun farklı prosedürleri var. Bakanlarla ilgili muhtemelen konuşulmuştur ilk bölümde diye tahmin ediyorum. Onun aslında önümüzdeki hafta sonundan itibaren tıpkı bu ilk seçimlerde olduğu gibi bu Cumhurbaşkanlığı yurt dışında oy kullanma işlemleri başlayacak. Biliyorsunuz yurt dışında yüzün üzerinde merkezde ilk turda oy kullanılmıştı. Özellikle uzak coğrafyalarda Amerika Birleşik Devletleri gibi vesaire, hani Avrupa'dakiler tamam daha öncekilerde de katılım yüksek oluyordu ama e, uzak coğrafyalarda da e, bu seçimde on dört Mayıs'ta yapılan seçimde oldukça yüksek oranda bir katılım olmuştu. Yani en azından yüzde ellinin üzerinde ki bu oran birçok Avrupa ülkesindeki genel seçimlerde kendi içlerinde yapılan seçim e, katılım oranlarıyla benzeşiyor, örtüşüyor. Burada ben tahminim ve genel tahmin de o yönde yurt dışı seçmenlerde Avrupa, yani Türklerin yoğun yaşadığı Almanya, Fransa, Belçika gibi ülkeleri bir kenara bıraktığımızda Amerika Birleşik Devletleri dahil katılım oranının ilk seçimdeki kadar olması beklenmiyor. Türkiye genelindeki katılım oranında keza aynı şekilde ben açık söyleyeyim beklentim yüzde doksanın üzerindeydi. Hep olağanüstü katılım oranı diye yorumlar yapılıyor olmakla birlikte hani bir önceki seçimden yani iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerden bir ya da iki puan üzerinde bir katılım oranı var. Kuşkusuz bunda deprem sebebiyle bulunduğu bölgeyi terk eden veya yine depremzede olup aynı bölgede kalıp da sandık başına gitmeyenlerin oranı da yani düşük kalması da toplam oranın yüzde doksanın altında kalmasına yol açmış olmakla birlikte ben katılım oranının seksenlerin başına doğru e, gerileyeceğini tahmin ediyorum. E, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde o seçimlerin e, sonuçları da bir Haziran e, itibarıyla e, netleşmiş olacak ve yani önümüzdeki aydan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı da belirlenmiş olacak. İşte o itiraz süreleri var. üç günlük zaman dilimi içerisinde yirmi sekiz Mayıs ile bir Haziran tarihleri arasında Yüksek Seçim Kurulu da bir Haziran tarihinde yeni seçimin, yani ikinci seçimin sonuçlarını açıklayacak.
Şey, galiba Hakan abinin bir sorusu var.
Vallahi e, Sayın Hüseyin Gökçe, efendim şimdi şunu bir kere daha e, vurgulamakta fayda görüyor musunuz bilmiyorum. Doğru, ben de aynı senin gözlemlerine katılıyorum. E, ben de mesela de, diyor ki arkadaş ya Karaman'a e, Karaman'a gittim oy vermek için. E, vallahi bir daha benim zaten gidecek şeyim yok. Yani ne vaktim var ne de zamanım var. Gidemeyeceğim. E, zaten gidiyorsun geliyorsun bir sürü masraf. E, insanlar sanki bir parça e, böyle seksenlere de değil belki o seksenin de altına gerileyebilecek şekilde o yani yirmi sekiz Mayıs'a artık katılmayayım diyor. E, deprem bölgesine gidip gelenler de aynı şekilde.
Deprem bölgesinde gidip gelenler de oldu. Orası daha da zor.
Şimdi böyle bakınca e, yine de bunun evet ikinci bir tur çok değişik şeyler düşünüyor olabiliriz. Ama bu seçim görevimizi yerine getirmemiz gerektiğini, değil mi? Bu oy vatandaşlık görevimizi yerine getirmemiz gerektiğini bir kere daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Bilmiyorum sen ne diyorsun ama sana ben asıl şunu sormak istiyorum. Ee, bürokraside böyle bir takım değişiklikler, yeni isimler, bir şeyler ortaya çıkacak mı yoksa bu tamamen yirmi sekiz Mayıs sonrasına ertelenmiş gibi mi görünüyor? Oradaki kulislerde, konuşmalarda ne var diye merak ediyorum. Tabii Ankara iş dünyasıyla da sen yakından sohbetlerde bulunuyorsun. Onların yorumları ve beklentileri de ne yöndedir diye onu da sana sormak istiyorum doğrusu.
Evet, Ankara iş dünyasından başlayayım. Sondan başa doğru gideyim. Özellikle hani birebir konuştuklarımız veya sadece Ankara iş dünyasıyla sınırlı değil aslında. Yani diğer bölgelerdeki tanıdıklarımız iş insanlarıyla da sohbet ettiğimizde genel beklentileri, dediğim gibi herkesin, daha önce de söylemiştim önceki bağlantılarımızda, herkesin bir ideolojisi, bir partisi olmakla ya da bir dünya görüşü olmakla birlikte kendi açılarından, iş dünyası açısından seçimin ilk turda bitmesi yönündeydi. Bunda bir ciddi hayal kırıklığı olduğunu gözlemliyoruz. Onun dışında Tabii ki yirmi sekiz Mayıs'ta da, yani on dört Mayıs'taki koşullar neyse yirmi sekiz Mayıs'taki koşullar da e, aynı şekilde ve dolayısıyla e, insanların yine bir demokrasi görevi, bir vatandaşlık görevini yerine getirmeleri gerektiği konusunda uyarmakta da e, fayda var. Ama tabii ki biz bugünkü konjonktürle daha seçimin e, oy verdiği aday kazanamamış insanların duygusal yorumlarıyla e, biz bu yorumu şu an itibariyle yapıyoruz. Önümüzde daha iki haftalık zaman dilimi var. Farklı motivasyonlar söz konusu olacaktır. Bir Sinan Oğan faktörü var. Sinan Oğan faktörü, Sinan Oğan herhangi bir yere adres gösterecek mi? Başka bir tarafı mı gösterecek ya da seçmenlerini serbest mi bırakacak? Sinan Oğan herhangi bir tarafa adres gösterirse seçmenlerin tamamı da o yöne mi evrilecek? Bu konu çok soru işaretleri ve hani on dört Mayıs seçimi öncesi yaşananların farklı bir versiyonunun yirmi sekiz Mayıs seçimine kadar ben yine yaşanacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla insanlar farklı motivasyonlarla sandık başına gideceklerdir. Ama bütün bunlar ne olursa olsun katılım oranının düşeceği kesin. Şimdi bürokrasi kısmına geldiğimizde ise bürokraside bir değişim olması bekleniyor. Yüzde yüze yakın bir değişim olacak. Hatta onu söyleyeyim, yani değişimin olma olasılığı yüzde yüze yakın. Ha, bürokrasinin yüzde kaçı değişir bilmiyorum ama çok önemli bir kısmının da hani orada da oranın çift taneli, yani ellinin en azından üzerinde ben olacağını tahmin ediyorum. Özellikle kilit e, bürokrasi kanadında. E, temel sebeplerinden bir tanesi e, olur da hani millet mevcut iktidarın kazanma, e, muhalefetin kazanması halinde zaten eminiz oran yüzde doksanı geçecek. Ama mevcut iktidarın kazanması halinde on altı on yedi tane bakanın tamamı değişeceği için e, bir ciddi anlamda hani yeni bakanlar yeni bürokratlarla çalışmak isteyecekler. Artı her ne kadar faiz konusunda özellikle bu iktidar eğer tekrar kazanırsak bir politika değişikliği olmayacak diye altını çize çize vurgulamış olsalar da piyasalar artık bunlardan daha farklı bir, yani faizin dışında daha farklı bir politika mesajı bekliyor. Türkiye ekonomi modeli vesaire, bu model değişmemiş olsa bile bu modelin sonuçlarına ulaşabilmek için izlenecek yolda bir değişim istiyor. Yani bu mevcut politikaların getirdiği nokta belli. Bunun daha da farklı aşamalara evrilmemesi için en azından göstermelik de olsa bürokratik kademede bir değişiklik kamuoyuna bir mesaj niteliğinde olacaktır. Hani hatırlayın, tıpkı Mehmet Şimşek'in Batman'da hani sahneye çıkarılmasa bile Cumhurbaşkanı'nın Batman mitingine en azından kendi memleketi olduğu için katılmış olması bile piyasalar tarafından bir şekilde yeni politikaların işareti olarak algılandı. Hani Mehmet Şimşek fizik olarak olacak olmayacak.